Hijyen kurallarına uygun bir şekilde gördüğünüz gibi eldivenimiz, maskemiz, kaliteli ürün, iyi hizmet vermeye devam ediyoruz. Gönül rahatlığıyla yemek yiyebileceğiniz şeffaf, güvenilir bir firmayız. Bilginiz olsun. İyi günler efendim. Gurme Hocam Karadeniz Pideleri. Afiyet olsun, iyi günler efendim. Trabzon açık kıymamız. Gurme Hocam Karadeniz pideli. Trabzon açık kıymalı pidemiz. Afiyet olsun.
Yıldız spesiyel pidemiz efendim. İsteğe göre yumurta ve tereyağlı. Sizleri bekliyoruz. Gurme doyacağım pide. Yıldız spesiyel pidemiz hazır. Gel al servisinde ve paket servisinde de hizmetimiz vardır efendim. Buyurun, afiyet olsun. Ramazan pidesi için demo çalışmalarımız başlamıştır. Saygıdeğer misafirlerimiz. Nar gibi Ramazan pidelerimiz altı üstü pişkin 500 gram hamurdan demo çalışmalarımızı yaptık. Sayın misafirlerimiz, inşallah Ramazan'da sizlere bu hizmeti sunacağız. Gurme Doycam Karadeniz Pide Evi.
He, şimdi başla ya, yavaş anca biter zaten senin kolun çatalın. Olur. Tamam. Sabahtan konuşuruz.
Gurme Doycam Karadeniz Pide Evi. Sayın misafirlerimiz, lütfen geldiğinizde servis elemanımıza ve ustamıza hayalinizdeki pideyi söyleyin. Gurme Doycam Karadeniz Pide Evi. Yumuşak, pişkin, gevrek olmak üzere hayalinizdeki pideyi lütfen servis elemanımıza söyleyin. Ona göre hizmetimizde sıkıntı olmasın. Teşekkür ediyoruz. Gurme Doycam Karadeniz Pide Evi. Gurme Doycam Karadeniz Pide Evi. Lütfen hayalinizdeki pideyi bize söyleyin. Gevrek, pişkin nasıl istiyorsanız servis elemanımıza veya ustamıza belirtin. Gurme Doycam Karadeniz Pide Evi. Gurme Doycam Pide. Karadeniz pidesinin adresi. Gurme Doycam Pide.